Ohohoho! Efsane kaçış. Merhaba, merhaba ve merhaba. Süper ateşli oyunumuza hoş geldiniz. En sonki videodaki kapakta Kate Upton'ı beğendiniz mi? Evet, bu espri hiçbir zaman eskimiyor. Super hot. Evet, süper ateşli. Hemen kapağa güzel kızlar koymalıyım. Evet. Neden? Güzel, bence güzel bir espriydi. Şimdi oyuna başlıyor muyuz? Oha, bu farklı bir şey. Infinite Run. Yani farklı şeyler var. Bağımlı test falan filan. Oyun böyle miydi? Belli yerlere geldim ben bu arada. Cidden de güzel. Oh, mekana bak. Bu arada mekanlar böyle şey, hani sütler mütler hepsi hani 3 renk tonunda olsa da güzel. Bu arada bu şeyler hani hata ürünü değilmiş. Bu kırmızı olmaları bunun eşyaları hani onlardan sonra eşyalarını alamadığımız anlamına geliyormuş. Ve şu an sanırım her bölümde oluyor mu bilmiyorum ama içlerine geçebildiğim bir özelliğim var. Bu da hani oyunun ismiyle alakalı sanırım. Zaten Super Hot Mind Control Delete. Böyle bir adı var ve büyük ihtimal zeka, işte bedensel olarak yolculuk yapıyoruz. Zeka kontrol edebiliyoruz. Hafıza, hop hop hop, sakin dostum. Böyle heyecanlı güzel bir şey. Her zamanki gibi yine video girişi düşündüm. Evet Doğukan böyle yapacaksın falan filan. Unuttum. Ne yapayım? <laughs> Bilmiyorum, ben de böyleyim. Hemen çıkalım ya aslında. MSD Infinite Run. Addict diyebiliriz. Aslında Infinite Run değil de Continue mu demem lazımdı oyun için. Merhaba, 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 merhaba. Ah, aynen, aynen, aynen. Bu sanırım normal oyunda da vardı ama ben fark etmedim mi acaba? Durun, durun. Ninja yıldızları her zaman şekilli, <laughs> şokulludur. Yalnız şu poza bir şey değişmem ya. O kadar temiz saplandı ki. Hatta sound'a şöyle zıbam hop hop olmadı. Ama cool oluyordum be. Heh, teşekkür ettim. Şimdi ohoho, hiç görmediğim haritalar. Umarım burada bol bol kişi vardır. Çünkü çok zevkli duruyor. Dodge'lamadı da ya. Dostum dodge'lasaydım bari. Yanına bildiğin pıt diye geçti. Hiçbir cool'luğu kalmadı. En azından benim kabızlığım değil de senin iyiliğin olurdu. Şimdi orada pompalı tüfek var. Tabii. Dur dur dur. Annelerimizin küçükken dediği gibi aç ağzını uçağa geliyor. Teşekkürler. Ağzını açarsan öyle tabii. Yedirirler. Ops. Ops ops ops. Sakin dostum. Bu arada Quake'in bir modu varmış. Çok da güzel bir mod. Yani bildiğin Superhot'ı oyuna yerleştirmişler. Quake dediğimde hani böyle hani ilk çıkan oyunu.
Hani pikselli pikselli ama mükemmel duruyordu ki hevesim kursağımda kaldı. Ne yapalım? Oyun açılmadı. Hani oyun açılıyor ama mod da açılmıyor. Sanırım Nvidia sürücüleriyle alakalı bir şeymiş. Ben de Nvidia yok falan filan. Oo, güzel. Böyle şeyler yoktu bende. Hot Switch. <laughs> Hot Switch bizim kullandığımız beden değiştirme diyor. Start with random weapon. Rastgele silahla başlıyormuşuz ya da güçlü yumruklarmış. Bence sürpriz yumurta her zaman iyidir. Her zaman değil ama iyidir ya. Kinderleri falan çok severdim ki direkt taramalı tüfekle başlamamız. Ki sen neden beyazsın? Aa, şaka yapıyorsun. Sadece kolundan mı kırabiliyorum ben seni? Hadi. Oyunda hiç böyle şeyler yoktu. Oyun cidden güzelleşmeye başladı. Ops, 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 hayır, hayır, hayır. Ops. Şunlara bak, mankenler gibi daha korkutucu olmuşlar bir de. Şuna bak ya. Neyse ben şimdi direkt senin içine geçebiliyorum değil mi? Ama kolunu tutturmam lazım. Aynen. Sırf kolundan seni yakalayabiliyorum. Böyle ufak detaycılarımız. Sizler aynen. Sizin şu... Sen, <laughs> neyse Winter Soldier mısın? Ben bunlara şey diyeceğim işte. Ne diyeceğimi unuttum ya. Uf, çok fazla şey düşünüyorum. Bu kadar mı? Sanmıyorum. Hadi bir mermi ateşle lütfen. Ateşle lütfen. Lütfen ateşler misin artık? Tamam, merminin tetik sesi duyuldu. Artık ateş et bak. Teşekkürler. Buradan geçebiliyorum. Güzel. Ama şöyle bir şey olsaydı daha güzel olabilirmiş. Merhaba. Seni hemen dövelim şurada. Mesela bizim de bir vücudumuz var ya hani. Mantık yani orada vücut olması lazım. Birinin içine doğru girdiğimizde bize atılan mermi mesela. Biz de kristal bir adamız. Zihnimizi oraya aktardığımızda vücudumuz burada başka kötücül bir kristal adam olarak kalıyor. Ve o son mermi ki Dishonored'da bunu çok yapmışımdır zamanı durdurarak, o kişiye, o hedefe gidiyor. Açıkçası çok hoş da sen bomba mısın diyecektim. Hayır. Tabii ki tuttu yani o kadar şey. Ki canımın bu kadar fazla olması sıkıntılı. Ve ben sevmedim. Hani canımızın az olması her zaman daha iyiydi. Ama senin koluna da başlayacağım ha. Ninja yıldızımızı alalım. Ama tutmuyor ki. Hadi bir şeyler at lütfen. Mermiyi bloklamaz değil mi bu? Tabii ki bloklamaz. Neler düşünüyorum ya. Sen kafan bloklar mı? Koca kafalı. <laughs> Şimdi. <laughs> Kardeşim ayıp olmasın diye önüne atlar mısın?
Super hot.
Ha, quick shot. Daha hızlı reload ediyormuşuz. Belki. Ama ne bileyim ya, şu güçlü bir yumrukla tekte mesela indirsek o kadar zevkli olmaz. Tık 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 çat pat sesler geliyor ki onun hızlılığı ayrı bir, ne bileyim, hoş hoş hoş. Bazı hani hey hey manken misin bebeğim? Hey. Yani onun güzellik kısmında belli şeyleri sanki yok ediyormuş gibi. Restart yaptığımız bir oyun modu yok. Bir dakika, sen silahı az önce havada vurdun mu onunla? Güzel hareketti. Takdir ettim yani. Süper. Merhaba.
Super hot.
Oğlum ya. Şey, ooo, pompalı süper. Bam. Bu da tutmasaydı yani. Hey. Güzel. Güzel ama silahını görmemiştim. Hey, ben neredeyim? Oo, siz beni burada mı izliyordunuz? İyi dans ederim. Neyse, at şunu, al şunu, geçir kafaya. Hadi bebeğim, hadi. Oh, oh. Bir dakika, ayıp oluyor ama yani. Hayır hayır hayır, silah istiyorum, silah istiyorum. Senin vücuduna, senin kafan. <gasps> Değiştir, değiştir. Güzel. Güzel. Aa, bu arada dediğim oldu mu? Bu bizim vücudumuz değil mi? Güzel güzel güzel. Az önce neden olmadı peki? Ya da ben farklı bir kişi daha arkamdaydı, son anda mı gördüm? Güzel güzel. Başka yok mu? Oradan gelen. Hadi bakalım. Tutsun tutsun. Lütfen tutsun. Birinizin de mi tutmadı? Ayıp ayıp. Dostum hadi gel gel gel. Silahını mı aldın? Hadi bakalım. Ops. Tam da koluna. Çok güzel. Pek isteyerek yapmadım ama güzel geldi.
Bir dakika, bir yerde yine bomba sesi var ama. Ha, sensin. Oradan geliyorsunuz. Peki. Bakacağınız mı öyle sadece? Ha, gariban dur. Senin silahın da kırmızı olunca hiç fark edilmiyor. <gasps> Oh, oh, manken. Güzel. Ama bu silah çok güzel. Keşke kullanabilseydim. Neyse boş ver. Sen orada patla dostum. Patlamadın mı? Patla bence. Ayıp ayıp. Yaptığın cidden ayıp. İnsan ölmeliydi. Tamam, dediğim varmış. Kendi vücudumuz kalıyormuş. Güzel güzel detaylar. Ohohoho. Şimdi bittin. Ama bu silah da hep son vuruşu geliyor be. Mükemmel bir silah. Hani böyle bir pompalı tüfek alırsınız. Bir ağırlığı vardır. Şık şık. İşte bu da onun gibi bir şey. Ama pek denk gelmiyor. Oğlum gangster stilinden vazgeçin. Vazgeçin. Silah kullanmayacağım. <laughs> Ama çok güzel ya. Hissiyatı süper. Şimdi sen şöyle gel. Bu arada bu oyunda her zaman bir güzel yanı var. Ama güzel yanında bir şey eksik. Oğlum lan. <laughs> Sen bayağı burkuldun. Aa, bir dakika, bitmedi mi? Ayıp ayıp ayıp. Ben seviniyordum.
Super hot.
Hadi hadi sık hadi. Hop. Hadi kafama sık. Hadi. Hadi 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 hadi. Şia. Şia. Şia.
Super hot.
Ulan ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyorsunuz? Bir dakika, sen taramalı mısın? Sanırım. Hops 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 hops. Dur dur. Yapacağım. Bir şekilde engelleyeceğim. Ölmedim. Bir şekilde <laughs> ölmedim. Ama zevkli değildi. Ama yapınca çok zevkli oluyor be. Oo güzel. Dur ben neden? Ama ayıp ayıp. Havada tutsaydım ben de. Bunu al. Tamam, sıra sende. Yok, sıra bende. Al şunu. At bir şeyler. Al bir şeyler at. Al bir şeyler at. Ama atman lazım. Bıçaklaman değil. Atar mısın? At artık şunu. At artık şunu. Kardeşim atar mısın? Kardeşim atar mısın? Hah, hah.
Alayım şunu ama pardon. Elinden almak istedim. Ohoho, yeni haritalar güzel, sevdim. Yo, yeni değil. Lan ben burayı yine gördüm ya. Of, benzin istasyonu bu.
Super hot.
Nereye sıkıyorsun la? Kafama gelmiyordur umarım. Ho ho ho, çok güzel geçti be. Dı dı dı. Dı dı dı. Dı dı dı. C A C A C A C A C A C A C A C A C A. Kesinlikle o silahı istiyorum. Oley be. Sonunda. Sonunda. Kim var? Kim var? Kullanmak istiyorum. Ohoho, geliyorsunuz daha da. Devam. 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 Güzel güzel güzel. Ama mermisi bitmiş. Lütfen ölme. Lütfen. Oho ho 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 ho. Ama sen kaşındın. Güzel. Ama yine ben neden böyle kötü yollara düşmüşüz yine? Olmuyor böyle. Değil mi? Aman aman. <laughs> Tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey. Al, al gülüm ver gülüm. Ops. Havada patlatabiliyor muyuz mermiyi acaba? Sanırım yapabiliyoruzdur. <laughs> Ya ense. Bugün cuma, enseyi kapa. Hadi be. Ona umutlanmıştım be. Tutup sizi öldürecektim lan. Seni hem de. Üzdüm biliyor musun? Dertleşsek mi biraz? Ama bunlar da vallahi ağlayan melekler gibiler. Bir dönüyorsun bambaşka yerdeler.
Super hot.
Olmalı hep böyle bir rakip izledim cidden. Hop blokla güzel ama çok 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 yakınlaşmazsak sevinirim. Birazcık daha uzaktan aynen cool. Cool çocuğum benim. Atalım. Geri çevir. Geri çevir. Hayır. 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 Dinozor sever misin? Hoppala. Ho ho ho, her şeyi kesiyor. İşte böyle rakip lazım bize. Aferin. Aferin koçum. Biraz fazla kaçmadık mı acaba? Vursana. Aa, vuramıyorum şu an.
Aa, yakındaki katana da birisi elimi keser diye. Vuramıyor muyum yakınından? Enteresan. Ohohoho. Efsane kaçış. Güzel. Bak bu güzeldi. Bunu kabul edin. Böyle şey. Tam böyle süper kahraman filmi. Klik sesini örümcek adam. Örümcek hislerim <laughs> gıdıklanıyor. Hafiften böyle tıkırt. Slow motion'da bir ses. Sonra birden hızlanır her şey. Ama neden ben hep kötü yola düşüyorum? Hadi vur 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 vur. Hop, güzel mi? Ha, oha. Şişe korudu lan seni. Oho abi bu çizgi filmlerde değil miydi ya? Oha, tam boss fight'lıkta. Abi sen nereden çıktın ya? Ben teki tek ne güzel. Al. Bana ne, bana ne? Ben etraftaki herkesi yine temizleyeceğim. Ben o adamla teke tek kalma. Oho ho ho. Tamam gidin dediysek de bu kadar da demedik be. <laughs> Çok mu içerledin? Abi çok güzel ya bak. Şu bıçak resmen bana geri atıyor. Aa, koluna saplandı. Ne oluyor la? Püf. Garip. Garip garip. Ama arkadaşlar bunu alsaydınız ya. Ulan yere attım al diye takıldın. Çok garip şeyler oluyor. Kollar havada uçuşuyor falan. Ve sen de arkadaşını vuruyorsun. Bravo. Bravo. Ben hariç her şeyi vurdun yani. Hop neyse o zaman. Bu bölümlükte bu kadardı. Ben birazcık daha oynayacağım. Kusura bakmayın. Bayağı bir oynayabilirim. Şöyle yapalım. Bir sürü şey açılacak zaten. Onları tekrar tekrar oynayabiliyoruz. Güzel kısımlarını size de gösteririm. Çünkü Bir süre bayağı kendi oyun tekrar edecekmiş gibi duruyor ve videoda da bunu pek istemem. Ama evet, Superhot bir seri boyunca böyleydi. Sadece bir hikayesi vardı. Biz neyiz, ne değiliz, bu bir yere bağlantılıyız ama nasıl bağlantılıyız, bir simülasyon içinde miyiz, her şey nasıl vesaire derken oyun bir şekilde bitiyordu. Zaten şu an oyunun bitimiyle alakalı bir görsel de görüyorsunuz. Yani mantıken. Neyse. Başka videolarda görüşmek üzere demeden önce evet, videoyu nasıl beğeneceğinizi, nasıl destek olacağınızı biliyorsunuz. Onun dışında Steam grubumuzdan yayın duyurularını takip edebilirsiniz. Oyundayken tak diye hani yayın açıldı diye size bildirim gelebilir. Instagram'dan hani YouTube bildirim yollamamasına karşın Instagram'dan her zaman video atacağımızda saatini belli koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.